Adana'dan Antakya'ya gelen O Gün Abi Çocuk Derneği üyeleri efendim. Herkesin oldukça dikkatini çeken bir etkinliğe başladı onlar da. Dernek üyeleri hayatını kaybeden çocukları anmak üzere enkaz alanlarına gitti ve rengarenk balonlar astılar. Üyeler özellikle çocukların hayatlarını kaybettiği noktaları tespit edip molozların arasına girerek balonları bırakıyorlar.
Ben burada bir sürü meleğimi kaybettim. Buradaki her bir balon bir çocuğu temsil ediyor. Konuşamıyorum, çok özür dilerim.
Depremde her can kaybı yüreğimizi yaktı ama ölen çocukların yaşayacağı çok daha güzel günler vardı. Enkazlardan çıkarılan minik bedenler daha da canımızı yaktı.
Bu balonları burada hayatını kaybeden çocukların anısına yapıyoruz.
İki büyük depremde Hatay'da yüzlerce çocuk hayatını kaybetti. Tabii onların ailesi gibi aslında tüm Türkiye onlar için üzgün, tüm Türkiye onlar için yasta.
Depremlerin en çok etkilediği kentlerden biri de Hatay oldu. Yüzlerce bina yerle bir olurken yıkılan binaların çoğunda iş makineleri çalışıyor. Afetin ilk gününden itibaren sahada gönüllü olarak çalışan O Gün Abi Çocuk Derneği üyeleri de kentte farklı bir etkinliğe imza attı.
Önce Adana'daydım ben ilk depremde. Oradaki arama kurtarmadaydım. Burada da arama kurtarma çalışmalarında faaliyet gösterdim. Elime her bir çocuk ne yazık ki cesedi geldiği zaman içimden parça koptu benim. 20 yaş kadar yaşlanmışımdır ben.
Çocuklara oyuncak dağıtmak için Adana'dan Hatay'a gelen bir çocuk derneği. Aslında bu depremde hayatını kaybeden çocukları da unutmadı. Her çocuğun öldüğü enkaz başlarına işte bu şekilde balonlar asıldı. Bundaki amaç ise o melekleri son kez olsun yad etmekti.
Burada hayatını kaybeden çocukların anısına yapıyoruz. Çok isterdim ellerine vermek bu balonları ama ne yazık ki kaybettik çocuklarımızı.
Üyeler özellikle çocukların öldüğü noktaları tespit edip molozların arasına girerek balon bırakıyor.
Bu acının tarifi yok. Anne babalarının zaten acısını ölçmek mümkün değil. Şu an herkesin psikolojisi çok kötü durumda.
Efendim böylelikle bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. İşte arkamda iletişim bilgilerini görüyorsunuz. Lütfen WhatsApp ihbar hattından bizlere ulaşın. Haber olduğunu düşündüğünüz görüntüleri, bilgileri bizlerle paylaşın. Diğer yandan YouTube üzerinden bize abone olun ve oradan da kaçırdığınız, tekrar izlemek istediğiniz haberlerimizi takip edebileceğinizi bildirelim istiyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla çok daha iyi haberler paylaşabilmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.